Merhabalar sevgili gençler, ben SML hocanız, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalındasınız arkadaşlar. Olasılığın ikinci testini çözeceğiz bu videomuzda. Dilerseniz vakit kaybetmeyelim ve ilk soruyla başlayalım bakalım. Şöyle ekranda yaklaştırayım ben size. Diyor ki, sakin olacaksınız soruları okurken. İçlerinde Emin'in de olduğu 4 erkek ve içlerinde Aslı'nın da bulunduğu 5 kız arasından. Şimdi bak, bunları şekillendireceksin. Kafanda şekillendiremiyorsan yazarak şekillendireceksin. Bir tane Emin varmış ve bu Emin'in yanında da 3 tane erkek daha var. Toplamda ne yaptı? İçlerinde Emin'in de bulunduğu 4 tane erkek yazmış olduk. İçlerinde Aslı'nın da olduğu 5 kız çizeceğiz şimdi. Bakın Aslı, kız, kız, kız ve kız. 5 kız oldular. Biz 2 tane erkek ve 2 tane kızdan oluşan 4 kişilik bir ekip oluşturmaya çalışıyoruz. 2 erkek 2 tane kız olacak. Buna göre meydana gelen bu ekipte Emin ve Aslı'nın beraber bulunma olasılığı. Bak şimdi diyor ki Emin olacak bu ekipte diyor. Aslı da olacak bu ekipte diyor. Bir tane daha erkek ve bir tane daha kıza ihtiyacımız var bizim. Emin, erkek, erkek, 2 erkek, 2 tane de kız. Tamam. Şimdi bunun olma olasılığı soruluyor bize. Şimdi gençler, Emin'in ve Aslı'nın seçildiğini biz biliyoruz zaten. Şuraya bir tane erkek seçeceğim. Bu erkeği şuradaki 3 erkekten birisini seçerek başarabilirim bak seçmeyi. 3'ün birlisi çarpı. Şuradaki kızı da şuradaki 4 tane kızdan birisini seçerek oluşturabilirim bu grubu. 3'ün birlisi 4'ün birlisi. Peki bölü tüm durum ne? Tüm durum şu arkadaşlar. Toplamda bakın 2 erkek ve 2 kızdan oluşma ihtimalini soruyor ya bize. Bu şekilde yani 2 erkek ve 2 tane kızdan 4 kişilik ekip oluşturuyor. Şart belli. Yani ben gidip de burada 9 kişiden 4 kişiyi seçmiyorum. 4 tane erkekten 2 kişinin ve 5 tane kızdan 2 kişinin seçilme durumunu yazacağım ben tüm duruma. 3'ün birlisi 3 zaten. Şuraya yazalım. 4'ün birlisi de 4 zaten. Bölü 4'ün ikilisi 6, 5'in ikilisi 10. 3 kere 4 12. Şuradaki 6'yı sadeleştirirsem burası tamamen 2 kalır. 2 ile de 10'u sadeleştiririm ve böylelikle cevabım 1 bölü 5 olarak karşıma çıkar derim. İkinci sorumuz diyor ki içinde 3 tane mavi, 3 tane kırmızı ve 2 tane beyaz top bulunan bir torbadan rastgele 3 tane top çekiliyor. Hemen o torbayı çizeceksin kardeşim. Şöyle yuvarlak bir torbamız olsun, tamam mı? Bu torbada da 3 tane mavi, 3 tane mavi top var. Daha sonrasında 3 tane kırmızı top var. Ve sevgili gençler 2 tane de beyaz topumuz var. O beyaz topları da şöyle çizebiliriz. Renkleri şu şekilde olsun. 2 tane de beyaz topumuz var. Biz 3 tane top çekeceğiz bu torbada. Buna göre seçilen toplardan en az birinin kırmızı olma olasılığını soruyor. En az bir tanesi kırmızı olsun diyor. Şimdi Biz şunu seçim yapabiliriz. Bir tane kırmızı ve diğerleri. İki tane kırmızı ve diğeri. Hepsi de kırmızı. Bunların hepsi olabilir. Şimdi bir tane kırmızı seçeceksem, bir tane kırmızı lazımsa ilk durumda 3'ün birlisi, yani 3 tane kırmızıdan bir tane çarpı geriye bakın 5 tane top kalıyor ya, 5 tane toptan 2 tanesi artı 2 tane kırmızı seçeceksek 3'ün ikilisi çarpı geriye kalan 5 toptan bir tanesi, böylelikle toplam 3 top seçmiş olurum. Ve şu kısımda da 3 tane kırmızıdan 3'ünü seçerim. 5 tanesinden 0'ını seçerim. İşte bizden istenilen durum bunlar. 3'ün birlisi 3, 5'in ikilisi 10. Çarptık 30 geldi. Artı 3'ün ikilisi 3, 5'in birlisi 5, 3 kere 5 15 geldi. Artı 3'ün üçlüsü 1, 5'in sıfırlısı 1, çarptık 1 geldi. İstenilen durum budur. Bölü sonra bir de tüm durum. Arkadaşlar tüm durum buradaki 8 tane toptan herhangi 3 tanesinin seçilmesi. Yani tüm durum 8'in üçlüsü olacak. Peki 8'in üçlüsü dediğimiz şey ne? 8 çarpı 7 çarpı 6 bölü 3 faktöriyeldir. Doğru mu? Doğru. Gelin bir güzel sadeleştirmeye çalışalım. 30, 15 daha 45 yapar, 1 daha 46. Şurayı sildim, 46'yı yazdım. Peki şimdi sevgili gençler bu 46'yı da sadeleştirmemiz gerekiyor ya. Ben 46'yı 2'ye böldüm, burası 23 oldu. Şuradan da şunu 2'ye böldüm, burası 4 oldu. 3 faktöriyel 6 idi, bununla da bu gitti. Üst tarafta 23 kaldı. Alt tarafta da 4 kere 7'den 28 kaldı. Demek ki cevabımız 23 bölü 28 olacakmış diyebiliriz ikinci sorumuz için. Geçtim 3'e, bakın ne kadar tıkır tıkır azalıyor sorularımız. Yeter ki çözelim ve çözerken de zevk alalım. Tamam mı? Yani bunu bir dersmiş gibi, bir görevmiş gibi düşünmeyelim. Biz bunu ne kadar böyle eğlenceli hale getirirsek bizim için o kadar öğrenmesi de kolay olacaktır. Şekilde 6 tane farklı kahve fincanı gösterilmiştir. Gördüğünüz üzere bu fincanlar düz bir sırada yan yana konulmuş. Buna göre uçlarda beyaz ve siyah renkli fincanların bulunma olasılığı. Bak şimdi beyazı buraya koydum. Siyahı da buraya koydum. Düz bir sıraya yerleştirilecek ya. Şu beyaz, bu da siyah. Şuna yeşil diyelim, buna mavi diyelim, buna kırmızı, buna da sarı diyelim. Yani Y, K, S ve M'yi de buraya dizeceksin diyor. Peki. Şimdi şunlar kendi aralarında 4 faktöriyel biçimde sıralanacaklardır. Tamam, eyvallah. Çarpı şu siyahla beyaz da kendi arasında yer değiştirebilir. Çünkü değiştirdiği takdirde de zaten beyazla siyah iki uçta bulunur. Dolayısıyla istenilen durumdur. Çarpı 2 faktöriyel. Peki tüm durum? Tüm durum ne hocam? Bölü dedik. Tüm durumda bunlar 6 tane bardak değil mi? 6 faktöriyel biçimde sıralanabilirler düz bir sıraya. 4 faktöriyelle 6 faktöriyeli sadeleştirirsem burada 6 çarpı 5 kalacaktır. Üst taraf 2, alt taraf 30. 2 bölü 30'u sadeleştir bakayım ne gelir? 1 bölü 15 gelir. Bu da bizim cevabımızdır. Cevap Ceyhan'dır diyebiliriz sevgili gençler. Şimdi geçtim dördüncü soru için sağ üst tarafa. Bir tane madeni paramız var ve arka arkaya 5 defa atıyoruz. Böyle attık, hop geldi yazı, hop geldi tura gibi. Diyor ki bize en az 3'ünün yazı gelme olasılığı. Peki.
Bu 5 tane para için toplam durum sayısı nedir diyeceğiz. Bu 5 tane para için toplam durum sayısı sevgili gençler 2 üzeri 5'ten 32'dir. Yani biz paydamıza 32'yi yazacağız bir kere. Peki üst tarafa, yani istenilen duruma ne yazacağız? Neyi istiyor bu bizden? En az 3'ü yazı gelsin istiyor. Yani sevgili gençler, yazı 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 tura tura bunu istiyor. Yazı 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 tura, bunu da istiyor. Veya hepsinin yazı olma durumu, bunu da istiyor. Böylelikle en az 3 tanesi bakın yazı olmuş oldu. 3 tane, 4 tane, 5 tane. Bizden bunları istiyor. Peki ben bunları nasıl sayacağım arkadaş? Bunları yer değiştirmemiz lazım bir de. Bunları da şu şekilde sayabilirsin bak. Tekrarlı permütasyon. 5 faktöriyel bölü 3 tane yazı var, 2 tane tura var. 120'yi 6'ya böldüm 20, 2'ye böldüm 10. 10 tane durum buradan geldi. 5 faktöriyel bölü 4 faktöriyel dersem burası da 5 gelir. Ve burası da 5 faktöriyel bölü 5 faktöriyelden 1 gelir. Toplam istenilen durum sayısı 10, 5 daha 15, 1 daha 16. Demek ki ben yukarıya da ne yazacağım? 16 yazacağım. 16 bölü 32 kaçtır? Gençler 1 bölü 2'dir sadeleştirdiğimiz zaman. Böylelikle cevabımız da C seçeneği olmuş olur. Umarım anlatabiliyoruzdur. Umarım sen de anlıyordur güzel bir şekilde. 4 tane arkadaşımız var. Gösterilen sandalyeler oturacak. Bak 5 tane sandalye var. En öğrenciler, ben öğrenciyken de öyleydi. En kafamın karıştığı durum buydu. Ulan 5 sandalye var, 4 kişi oturacak. Ben bunları nasıl sıralayacağım ya diye hep düşünürdüm. Mutlaka bir tanesi boş kalacak, o boşluk nerede kalacak diye düşünür dururdum. Buna göre uçlardaki sandalyelerden birinin boş kalma olasılığı. Ha, bir de bak bunu soruyor. İstenilen durumu bir çıkaralım. Şu boş kalsın diyeyim. Bu boş kalacaksa geriye zaten 4 tane sandalye var, 4 de kişi var, 4 faktöriyel. Artı, peki bu boş kalabiliyorsa şu vatandaş da boş kalabilir. Buradaki sandalye de boş kalabilir. O zaman 4 faktöriyelden de burası 4 faktöriyel artı 4 faktöriyelden 48 tane istenen durum söz konusu. Peki tüm durum ne? Şimdi bak burada tüm durumu nasıl hesaplayacağız? Permütasyonda kafa karıştıran sorulardan bir tanesi buydu. Biz kişileri sandalyelere dağıtmak yerine sandalyeleri kişilere dağıtırsak daha başarılı oluruz. 4 tane kişimiz var. Şu kişiye 5 sandalyeden birisi, buna 4, buna 3, buna 2. Yani toplamda 5, 4, 3, 2, 5 faktöriyel yaptı. Yani 120 diyebiliriz ama biz buna 5, 4, 3, 2 diyelim, çarpalım bunları. Peki cevap bu. Güzel. 3 kere 4 12. Şunu da sadeleştirirsek 4 yapar. 2 ile de 4'ü sadeleştirdim. 2. Üst taraf 2 yaptı, alt taraf 5 yaptı. O halde cevabımız nedir sevgili gençler? Bursa seçeneğidir diyebiliriz. 5. sorumuzun cevabı. 6. sorumuzdayız. Yukarıda verilen D1 doğrusu üzerinde 4 tane nokta, D2'nin üzerinde de 3 tane nokta gösterilmiştir. Şekil gayet açık zaten. Şimdi diyor ki bu noktalardan herhangi iki tanesi seçilerek bu noktaların birleştirilmesiyle bir doğru parçası çizilecektir. Bakın Permütasyonda bu tarz bir soruyla biz karşılaşıyorduk. Orada kaç tane birbirinden farklı doğru çizilir? İşte en fazla kaç tane doğru çizilir birbirinden farklı şeklinde sorularımız vardı. Burada biz bütün doğruları seçmekle mükellefiz arkadaş. Tamam mı? Buna göre çizilen bu doğru parçasının D1 ve D2 doğrularından farklı bir doğru üzerinde olma olasılığı. Şimdi tüm durum nedir? 7 tane noktadan ikisini seçersem doğrular oluştururum. Belki D1 doğrusunu burada 4'ün ikilisi 6 defa aynı doğruyu saymış olabiliriz ama seçtiğimiz noktalar farklı sonuçta. Bunu çizdik. Peki üst tarafa ne yazacağız? Arkadaşlar üst tarafa yazacağımız şey de şu. Bize D1'in ve D2'nin üzerinde olmasını diyor. Yani bir tanesini D1'in üzerinden seç diyor. 4'ün birlisi çarpı bir tanesini alttan seç diyor. 3'ün birlisi 4 kere 3 kaç yapar? 12. Peki üst taraf 12. Alt taraf ne hocam? 7'nin ikilisi o da 21. 3'e böl 4. 3'e böl 7. Demek ki cevabımız neymiş? 4 bölü 7'ymiş diyeceğiz sevgili gençler. Bunlara dikkat. Geçtim 7. soruma. Şekilde verilen dolabın 6 gözü Ali, Emre ve İrfan adında 3 öğrenciye, her öğrenciye ikişer göz verilerek şekildeki gibi dağıtılacak. Şekilde dağıtılacaktır. Tamam, sıkıntı yok. Şekildeki gibi dağıtılacaktır. Buna göre Ali'ye ait gözlerin yan yana ve İrfan'a ait gözlerin üst üste olma olasılığı nedir? Şimdi şöyle diyeceğiz. Burada hemen mantığımızı çalıştıracağız. Mesela Ali'ye ait gözler şu Ali'ye ait olsun, bu da Ali'ye ait olsun. Şimdi gençler, İrfan'a ait gözlerin üst üste olma ihtimalini soruyor ya, nasıl yapacağız? Yok. Demek ki Ali'ye yan yana vereceksem şunları vermeyeceğim. O zaman Ali'ye yan yana dolap vereceksek ya bununla bunu vereceğiz. İrfan'a da bununla bu ya da bununla bunu vereceğiz. Ki toplamda Ali'ye burayı verdiysek bir durum burada var, ikinci durum burada var. İki durum artı. Ya da sevgili gençler, Ali'ye en üst dolapları veririz. En üst çekmeceleri veririz. Şuraya Ali'yi verdik, buraya Ali'yi verdik. İrfan ya burada olur ya da burada olur. Yani toplamda iki durum da bu. Şimdi biz bunu verdik ama bu geriye kalan bir de Emre vardı. Yani İrfan'a şurayı verirsem de o zaman Emre'ye buraları vereceğiz. Sıkıntı var mı? Şu an yok bence. 2 artı 2'den toplam durum 4. Peki yani istenilen durum 4. Peki tüm durumumuz nedir bizim? Gençler tüm durum nedir? Tüm durumda şunu yapacağız. 6 tane dolabımız var. Herhangi iki tanesini seçtim ve bunları Ali'ye verdim. Geriye kaldı 4 tane. 4 tanesinden ikisini seçtim ve bunları da İrfan'a verdim mesela. Geriye kalan 2 tanesinden ikisini de seçtim. Bunu da Emre'ye verdim. Tüm durumda budur. 2 artı 2 4. 6'nın ikilisi 15. 4'ün ikilisi 6. 2'nin ikilisi 1. 15 kere 6 yani 90. Peki sadeleştirirsek 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 45. Demek ki cevabımız 7. sorumuzun cevabı, özür diliyorum, 2 bölü 45, yani Bursa cevabı, Bursa seçeneği olacakmış sevgili gençler benim sorumun cevabı.
8'deyiz. Bir futbol müsabakasında penaltı kullanacak olan Emir adında bir futbolcunun penaltıyı gole çevirme olasılığı penaltıyı kaçırma olasılığının 2 bölü 3 katıdır. Şöyle diyeceğiz o zaman. Varsayalım ki penaltıyı gole çevirme olasılığı K ise penaltıyı kaçırma olasılığı hatta şöyle diyelim, penaltıyı kaçırma olasılığı olsun bu. Kaçırmaya K dedik. Gole çevirme, gol yapma imkanı da ne olacak? 2 bölü 3K olacak o zaman, değil mi? Emir'in penaltıyı kaçırma olasılığı nedir? Şimdi şöyle diyebilir miyiz biz? Kaçırma olasılığı kaçtır diyor ya. Şimdi biz K ile 2 bölü 3K olduğunu biliyoruz. Bunların toplamı, yani tüm durum şudur. K bölü 2 bölü 3K yani totalde 5K bölü 3'tür. Şimdi penaltıyı kaçırma olasılığı sorulmuş. Biz bunu, yani istenilen durumu tüm duruma böleceğiz demek. K bölü 5K bölü 3. Bunu yapacağız. Çünkü tüm durum bu. Bununla bu toplamı. K'lar giderse ters çevirip çarparsak ne gelir? 3 bölü 5 gelir. 8. sorumuzun cevabı da böylelikle Ceyhan seçeneği olmuş olur. Geçtim 9'a. 9. soru sağ üst taraftaymış. İki tane küme verilmiş. Bir tane de K kümesi var diyor. K kümesi A'yı kapsayacak ama B'nin de alt kümesi olacak. Rastgele bir K kümesi seçiliyor. Seçilen bu kümenin 4 elemanlı olma olasılığı soruluyor bize. Pekala. Bir kere K kümesinin içerisinde A'yı kapsadığı için A ile B mutlaka olacak. Bunun yanında da bazı elemanlar var ama bu elemanların ne olduğunu bilmiyoruz. Ama A ile B'yi kullandık, onu biliyoruz. 4 tanesinden herhangi 0 tanesini seçersem K kümesi oluşur. Bunda sıkıntı yok. 4'ün sıfırlısı 1'dir. Demek ki 2 elemanlı K kümesi bir taneymiş. Ben bu 4 tane elemandan herhangi bir tanesini seçersem ve bunların yanına koyarsam 3 elemanlı K kümelerini, 4 tane elemandan 2 tanesini seçersem ve şuraya yazarsam sevgili gençler 4 elemanlı K kümesini bulmuş olurum. Bundan kaç taneymiş? 6 tane. Demek ki bizden istenilen durum 6. Bölü tüm durum nedir? Tüm durumu nasıl hesaplıyorduk? Şu 4 elemanın oluşturduğu alt kümelerinin sayısı bize K kümeslerinin sayısını verecektir. Yani 2 üzeri 4, yani 16. Peki 6 bölü 16 nedir? 3 bölü 8'dir. Demek ki cevabımız 9. sorumuzun cevabı da C seçeneği olacakmış sevgili gençler. Geçiyorum 10. soruma. 10. sorumuzdayız. Herkesin en az 2 dersten başarılı olduğu bir sınıfta fizik, tarih ve İngilizce derslerinden başarılı olan kişilerin sayısı SV, ST ve SI'dir. İngilizce ve fizikten başarılı olan 7 kişi, fizik ve tarihten başarılı olan 8 ve tarih ve İngilizceden başarılı olan kişi sayısı da 10'dur. Sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin her 3 dersten de başarılı biri olma olasılığı 1 bölü 3'tür diyor. Şimdi ben bunu bir küme olarak göstereyim size. Şurası fizik, şurası tarih, şurası da İngilizce olsun, tamam mı? Şuraya ben fizik dedim, buraya tarih dedim, burası da İngilizce olsun dedik. Pekala. Diyor ki bak, İngilizce ile fizikten başarılı olan kişi sayısı 7'dir. Yani gençler A, B, C ve D demek istiyorum ben.
Fizik ve İngilizce nedir? A artı D'dir. A artı D kaçmış? 7. Fizik ve tarih B artı D'dir. Bu da kaçmış arkadaşlar? 8. Tarih ve İngilizce bu da C artı D'dir. Bu da kaçmış? 10. Ben bunların hepsini toplayacağım. Bunların hepsini topladığım takdirde A artı B artı C artı 3D eşittir 25 gelecek. Güzel. De ne demiş? Sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin her 3 dersten de başarılı olma ihtimali de 1 bölü 3'tür demiş. Peki. Yani sevgili gençler, her 3 dersten başarılı olan öğrenci burada D tanedir. D'yi tüm sınıf mevcuduna böleceğiz. Tüm sınıf mevcudu A artı B artı C artı D'dir. Buradaki 2D nereye gitti? Onu da salla bakayım karşı tarafa. 25 eksi 2D'ymiş bizim sınıfımız. 25 eksi 2D. Bu da kaça eşitmiş arkadaşlar? 1 bölü 3'e. O halde arkadaşlar içler dışlardan 3D eşittir 25 eksi 2D yapar. 5D eşittir 25 gelir. D eşittir 5 gelir. Her 3 dersten başarılı olan öğrenci sayısına ben zaten D demiştim. D de kaçmış? 5'miş. O halde cevabımız da Denizli'dir diyebiliriz. Valla güzel soruydu. Geçtim 73. sayfamın ilk sorusu olan 11. soruma. Serpil'in 4 çift eldiveni, 3 tane de eşi olmayan tek eldiveni vardır. Çekmecesinde her biri tek tek ve karışık halde bulunan eldivenlerden 2 adet seçecek olan Serpil'in seçtiği eldivenlerin eş olma olasılığı nedir diye sorulmuş. Şimdi eş eldivenler şunlar olsun. 4 tane çift eldiveni varmış. 4 tane çift eş eldiveni varmış ve 3 tane de tek olan eldiveni varmış ve bunlar çekmecede karışık halde bulunuyormuş. Böyle birbirine bağlı durmuyorlarmış. Karışık halde duruyor. Diyor ki 2 tane eldiven seçecek Serpil. 2 tane seçecekse bakın burada 8, 9, 10, 10, 11 tane eldiven var. 11'in ikilisi biçiminde tüm durumu söyleyebiliriz. Güzel. Burası 11'in ikilisi ise istenen durum nedir? Buna bakmamız lazım. Varsayalım ki benim seçtiğim eldiven, şunu seçtim, kenara koydum. Şimdi toplamda sevgili gençler şöyle diyelim ya da şöyle yapalım mı, daha güzel olur. İstenen durum zaten 4 tane çift eldivenden bir tanesini seçmektir. Doğru mu? Vallahi doğru. Üst taraf 4, alt tarafta 11 çarpı 10 bölü 2. O bölü 2'yi de şuraya attım. Kabul mü? 2'ye böldüm, 2'ye böldüm 5. Üst taraf 4 yaptı. Alt taraf ne yaptı? 55 yaptı. O halde 11. sorumuzun cevabı da ne olacak sevgili gençler? Denizli olacak. Yani çiftleri bu şekilde direkt 4'ün birlisi biçimde seçebilirsiniz. 12. soru. Şekilde gösterilen altıgenlerden rastgele iki tanesi seçilmiş. Buna göre seçilen bu altıgenlerin ortak kenarının olma olasılığı nedir? Şimdi şunu da şunu seçerse ortak olur. Bununla bu.
Daha sonrasında şurası, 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 şurası. 6 tane böyle yatay saydık. Şunları seçerse şunu, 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 şunu seçerse ortak kenarları vardır. Dolayısıyla 5 tane de buradan geldi. Başka şunu seçerse şunu, şunu, şunu ve şunu seçerse de yine toplam 5 tane daha. Başka bir ihtimal var mı? Başka bir ihtimal yok sevgili gençler. Yani toplamda 5 artı 5 10, 6 daha 16 tane tüm durum. İstenilen durum. Tüm durum nedir? 9 tanesinden herhangi 2 tanesini seçmektir. Üst taraf 16, alt tarafta 9 kere 8 72, 2'ye böldüm 36. Sadeleştireceğim. 4'e böldüm 4, 4'e böldüm 9. O halde cevap nedir? 4 bölü 9'dur diyebiliriz 12. sorumuz için. Geçiyorum 13. soruma. Şöyle yapalım sorumuzu. Diyor ki bakın, yukarıda bir kemer görseli verilmiş. Aşağıda kişinin ağırlığına göre kemeri kaçıncı delikten bağladığını gösteren tablo verilmiştir. Kişi 30 ile 40 kilo arasındaysa 5. delikten bağlayacak diyor. 40 ile 50 arasındaysa 4. delik falan filan. Ağırlıkları kilogram cinsinden. Bakın şöyle yapalım biz. Hop yaklaşalım. Ağırlıkları kilogram cinsinden 45, 52, 57, 63, 65 ve X olan 6 kişi arasından 2 kişi seçildiğinde bu kişilerin kemerini aynı delikten bağlama olasılığı 1 bölü 5'tir. Buna göre X aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi 6 kişiden rastgele 2 kişi seçme durumu 6'nın ikilisidir tüm durum. Üst tarafı bilmiyoruz ama biz bunun 1 bölü 5 olduğunu anladık. Şimdi 6'nın ikilisi kaç? 15. Demek ki bunu neyle sadeleştirmiş? 3 ile. 3 ile sadeleştirdiğinde burası da 1 oluyorsa demek ki burası 3'müş. Yani biz sevgili gençler burada istenilen durum sayısı 3'tür. İstenilen durum sayısı 3 olacak. Şimdi o halde şöyle ben şu kilogramları bir yazayım şuraya. 45, 52, 57, 63, 65 ve X. Şimdi kilosu 45 olan kişi 4. deliği kullanır. Şuradadır çünkü. Kilosu 52 olan kişi 3. deliği kullanır. Kilosu 57 olan da 3. deliği kullanır. 63 olan 2. deliği kullanır. 65 olan da 2. deliği kullanır. Şimdi bak, istenilen durumlar bir şu 1, şu 2. İstenilen durumun 3 olması lazım. O zaman şununla eş olacak. Yani sevgili gençler X hangisi olabilir? 4. deliği kullanması lazım. 40 ile 50 arasında olmak zorunda. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil ama 46 40 ile 50 arasındadır sevgili gençler. Barış kelimesindeki harflerin yerleri değiştirilerek anlamlı veya anlamsız 5 harfli kelimeler yazılıyor. Yazılan bu kelimelerden rastgele biri seçildiğinde seçilen bu kelimenin A harfiyle başlıyor olma veya Ş harfiyle bitiyor olma olasılığı. Şimdi neler istiyor bizden? Diyor ki A harfiyle başlasın, Ama diyor Ş harfiyle bitmesin. Ya da A harfiyle başlamasın istiyor. Silelim şunu. A harfiyle başlamasın istiyor ama Ş harfiyle bitsin istiyor. A kullanılmasın istiyor. Ya da hem A harfiyle başlasın hem de Ş harfiyle bitsin istiyor. Tüm istediği durumlar bunlar. Şimdi A harfiyle başlayacaksa, Ş harfiyle bitmeyecekse şuraya diğer kalan 4 tane harften 3 tanesi gelebilir. Artık buraya tekrardan 3 tanesi, 2 tanesi, 1 tanesi gelecektir. Bunları çarpacağız. Aynı şekilde buranın ihtimali de aynıdır. Yani 3 kere 3 9 çarpı 2'den 18 ise burası da tam zıttı olduğu için gene 18 tanedir. Peki A ile başlayıp Ş ile bitecekse kalan 3 tane harf buraya 3 faktöriyelden 6 farklı biçimde sıralanabilir. İstenilen durum sayısı 18, 18, 36, 6 daha 42 yapar. İstenilen 42. Peki tüm durum nedir? Tüm durumda sevgili gençler zaten 120. Peki sadeleştirelim. 42 ve 120. Ben bunu 2'ye bölsem 21. Burayı 2'ye bölsem 60. Burayı 3'e bölsem 7. Burayı 3'e bölsem 20 yapar. Demek ki cevabımız neymiş? 7 bölü 20. Yani cevap Adana seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz sevgili gençler. Evet. Umarım çalışmalar iyi gidiyordur. Bu pandemi sürecinde evdesiniz. Okula da gitmiyorsunuz. Online dersler görüyorsunuz. Ama hani şöyle bir durum var. Online ders mi yüz yüze eğitim mi diye soracak olursanız benim tercihim belli. Tabii ki yüz yüze ders. Fakat sevgili gençler online olarak da çoğumuzun imkanları var. Bakın çoğumuzun imkanları var. İmkanı olan öğrenciler olarak bu durumu iyi değerlendirmemiz lazım. Şükretmemiz lazım. Sonuçta bir internetimiz var, bir internet paketimiz var. Telefonumuzda olsun, bilgisayarımızda olsun, tablet olanlar var, bilgisayar olanlar var, telefon olanlar var. Veya internet erişimine kolaylıkla sağlayan arkadaşlarımız. Ama şunu da düşünün. Ne bilgisayarı, ne telefonu, ne tableti, ne de interneti olmayanlar var sevgili gençler. Dolayısıyla biz şu an bu videoları izleyebiliyorsak, şu an bu testleri çözümlerine ulaşabiliyorsak, erişebiliyorsak şanslı gruptanız. Yani siz şanslı gruptansınız. Dolayısıyla bunun değerini, yani bu hizmetin değerini, kıymetini bilin arkadaşlar. Ve mutlaka madem elimizde böyle bir imkan var, bir şans var, bu şansı, bu imkanı, değerini bilin. Diyelim, videoyu da noktalayalım. Bir kamu spotu niteliğinde bir konuşmaydı. Kusura bakmayın vaktinizi çaldığım için. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve bol bol matematik çalışmayı da unutmayın.